Arkadaşlar
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir market videosuyla karşınızdayız.
Arkadaşlar arkadaşlar biliyor musunuz ki biz her zaman hiç her zaman yani video atardık, bugün atamıyoruz. Her zaman atamıyorduk, bugün attık.
Ee, gel yaklaş biraz, bir dakika arkadaşlar kamerayı hemen.
birazcık sıkıntı olmuş olabilir.
Evet. Şimdi ilk önce bir, dur, iki,
Dondurma olsun. La ters takıyorsun.
üç tane dondurma var. Bonbon.
Lan bir ters
Bunlar kalsın burada.
Bom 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 altın var içinde.
takmanın da bitmez.
Üç tane de burger var.
Bomba.
Evet.
Güzel.
Üç tane.
Hamburger.
Arkadaşlar biz bir daha video atalım.
Üç tane ise içecek var ve bir tane de bu çikolatadan var. Şimdi bu videoda hepsini deneyeceğiz.
Badullu.
İlk önce bence süt burgerlerden başlayalım. Süt burger diyelim.
Vallahi ben ben direkt başlıyorum, sizi beklemeyeceğim.
Tamam, açın. Hepsi böyle bu arada.
Biliyorum.
Hepsi aynı, ben çilekli hiç sevmem.
Ben severim ama almadım.
Bir tek çilekli var. Bir de bu sade. Sade dediğim.
Sade ya, bir tane daha var.
Hı?
Bir tane daha var ondan.
Hı hı.
Yok.
Çok var.
Limon e, muzlu.
Muzlu.
Aa evet. Ama ay
Burada bunların hiçbir reklam değildir. Hepsini kendi paramızla aldık.
evet.
Telefonum mu çalıyor?
Hı hı.
Kim arıyor?
Otur biraz otur. Bir dakika.
Ben tek ısırıkta bunu yedim.
Güzel bir dondurma. Ay dondurma diyorum. Güzel aslında da çileklisi daha tatlı.
Arkadaşlar biz her zaman böyle abur cubur videosu niye çekiyoruz? Bazı yerlerde de çekebiliriz. Telefon elimizde olur. Yok. Ee, bir yerlere koşup öyle video çekebiliriz. Yani o da var. Bence o da yapılır. Ama üç kişi, o yüzden üç kişi olacak.
Kapıyı kapatsana. Kapı. Kapı kapı.
Yani öyle tabii.
Dökmeden ye. Sen yarısını dökmüş gördüğünüz gibi. Toparlıyoruz. Kılıcını da bir şey ver.
Kamerada görünüyor zaten.
Hı.
Çöpü de Selen'in önünde de nasıl görünüyor? Baksana şuraya.
Hadi.
Aleykümselam.
Arkadaşlar ama bildirimleri açacaksınız da.
Hızlı ye.
Arkadaşlar dondurmayı mı yiyeceğiz? Ben hemen yiyeceğim de.
Bekle biraz. Bekle biraz.
Bir şey söyleyeceğim. Zeynep'e Zeynep'e verelim mi çikolatayı?
Arkadaşlar
Veririz onu da.
ama size bir şey söyleyeceğim.
Açma.
Ben benimki olsun da.
Tamam.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim.
Hızlı ye sen de.
Arkadaşlar
La bak böyle yesene böyle.
Tamam ye.
Ye diyorum ya, ben yemeğimi
Ben
Yemeyeceğim ben.
yiyeceğim.
yerim, ben yerim, ben yerim.
Ye! Allah Allah.
Ben yiyeyim mi?
Yok sonra. Dur.
Bence bir bildiğim kanalı açsınlar. Ay, like atsınlar ya.
Tamam hadi ye hızlı. Şimdi dondurma da yiyeceğiz.
Arkadaşlar bak. Bak ben abone sınırına baktım. Sıfır abone sınırı var ya. Ben buna başlarım ha.
Bonbon var.
Bunun açtı çünkü.
Bonbon var, bu benim. Bu da bunun. Şimdi açalım mı bonbonları? Evet.
Ben açtım bile. Arkadaşlar benim ısırışımı görün.
Arkadaşlar
Dur hepimiz açalım be.
bunun adı dondurma. Niye bonbon değil
Çünkü adı bonbon.
Bak arkadaşlar nasıl ısırıyorum.
Şu bunun adı ne ya?
Sütlü mü lan bu?
Hı hı. Hepsi aynı böyle fındıklı. Kakao fındıklı.
Sanki markonu yiyorum ya.
Hmm. Çikolatası çok iyi.
Şuradaki çikolata mükemmel abi.
Hadi böyle yaslanıp da yiyelim.
Ben yapsam.
Yaslanmaz.
La.